Merhaba arkadaşlar.
Merhaba dayılar.
Savaşan Emaye tencerenin kızartmasını oğlumla beraber deneyeceğiz. Bakalım nasıl kızartacak? Şimdi ocağa koyduk. Altını da açtık. Yağın kızmasını bekliyoruz. Patateslerimiz de hazır. Arkadaşlar patatesler tencereye girdi. Bakalım normal tencerelere göre nasıl bir farkı var. İzleyeceğiz ve beraber sonucu göreceğiz. Şu an için bir sorun yok gibi görünüyor. Gayet pratik. Kullanımı da kolay. Kapağı da burada. İsterseniz kapağını kapatabilirsiniz. Böyle. Hani etrafa yağ sıçramaması için. Böyle görünüyor. Ama biz kapağını alalım. Sonucu hep birlikte göreceğiz. Yaklaşık 10 dakika oldu. 10 dakika sonra bu durumda. Patatesler bayağı bir pişti. Ama ürünün şu sepet kısmının şu tutma kollarında görebiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle renk atmaları var. Pas gibi. Sonra diğer taraftan baktığımızda burada da öyle var.
Bunu pişiriyorsan al onu.
Yok, bir tane pişmedi. Bakın buralarda var sanki renk atmaları diplerde. Bunları tabi söyleyeceğiz. Aldığımız yere göre götürebiliriz. Şimdilik böyle arkadaşlar. Yaklaşık 20-25 dakika sürdü. Patateslerimiz bu şekilde pişti.
Evet arkadaşlar, babam doğru söylüyor.
Arkadaşlar tadım testini de yapalım istedim. Şöyle aldım bir tane. Bence daha az yağ çekmiş. Patatesin cinsiyle alakalı olabilir bilmiyorum ama bence güzel. Beğendim yani pişirmesini. Sepette sorun var ama arkadaşlar, paslanıyor gibi sanki. Onun dışında genel olarak iyi.